Edremit'teki birinci araçlarda da kamera sistemi var. Bu bizim efendim.
Yanında Jandarma Genel Komutanı'ndan Balıkesir İtfaiyesi'nden geldim.
Ve sürecek, yeryüzü aşkı.
Artık yeter. Bölgemiz ve dünya halklarının varlıklarına el koymak için birbirleriyle olan e, rekabeti bölgesel savaşlara dönüştüren emperyalistlerin kar hırsının faturasını yoksul emekçiler çekiyor.
Çocuklarına okullarda bir öğün ücretsiz yemek için mücadele eden anneler, şiddete, cinayetlerin
Bugün bir Mayıs, bugün emekçinin, işçinin bayramı. Bugün bütün ülkemizde yaşayan, emekçi olup alın teri döküp mücadele için, hayat mücadelesi içinde olan vatandaşlarımızın günü. Aynı zamanda emekli emekçilerimizin günü. Bizler ülkedeki yöneticiler, işte belediye başkanları ki ben Balıkesir Büyükşehir Belediye Başkanı olarak bütün beraber çalıştığım tüm ekip arkadaşlarıma, tüm emekçi kardeşlerime, tüm birimlerde çalışan tüm arkadaşlarımın e, bu gününü yürekten kutluyorum. Her zaman onlarla beraber oldum. Her zaman onlarla beraber olmaya devam edeceğim. Bayramı ve günümüz kutlu olsun. Herkese saygılar sunuyorum. İyi misin? Kolay gelsin. Selam. Nasılsın anne, iyi misin? Hepinizin emeklerine sağlık. Önce onu söyleyeyim. Bir hedefimiz var. Balıkesir'in bütün mahallelerinde, özellikle o kırsal dokuz yüz yirmi köyümüzde, ben köyümüz diyorum, oradaki kadınlarımızın el emeğini berekete döndürmemiz lazım. Onlara vesile olup önünü açıp yol gösterdiğiniz için herkesin huzurunda beyaz zambaklara teşekkür ediyorum. Kadınların evinin ekmeğini arttırması için, evinin ekonomisine katkı sağlaması için Büyükşehir Belediyesi Balıkesir'deki tüm kadınların emrindedir efendim. Efendim bu isim de çok güzel. Bu beyaz zambakları Balıkesir'in en kırsal noktasına kadar yaymaya kararlıyız. Ben emeği geçen herkese teşekkür ediyorum. Efendim ben de bekliyorum bakalım nasıl olacak. Hep beraber saygılar sunuyorum. Sağ olun, var olun.